Evet, çok değerli il başkanımız, çok değerli iki milletvekilimiz, 1, 2, 3 belediye başkanımız, Yumurtalık'ta aramızda başka belediyemiz yok herhalde. Seyhan İlçe Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Sarıçam İlçe Başkanımız, Yüreğir İlçe Başkanımız, Gençlik Kollarım, kardeşlerim, Kadın Kolları, çok değerli meclis üyelerimiz, çok değerli muhtarlarımız, canımdan çok sevdiğim Adanalı kardeşlerim, Seyhan Gençlik Kolları Başkanımız, hepinizi en derin sevgilerimle selamlıyorum. Evet, protokol, biz çok protokola bakan insanlar değiliz biliyorsunuz. Protokol bizim için hikaye. Biz hepinizin bir başkanı olmanın ötesinde kardeşleriniziz. Dolayısıyla birini unutmuşsak sayarken affola diyorum kıymetli kardeşlerim. Şimdi çok değerli konuşmacılar da kısmen değindiler. Bu Ebu ecdadımızın yaptığı, belki şimdi çok emek vererek de yapılamayacak önemli eserleri bir sonraki nesle taşımak gibi de bir görevimizin olduğunun bilinciyle biz bunları yapıyoruz. Ve dikkat ederseniz hiç olmadığı kadar tarihi eserlerimize sahip çıkan bir belediye başkanı kardeşiniz var. Ben yıkılmaya dönük onlarca yapıyı satın alarak restore ettim. Turaların sokağında, eski vilayetin arasındaki binalarda, Tepebağ'da, bende telefon yok ki bende. Elektriğimiz yüksek, ne yapalım? Evet. Tepebağ'da ve şuralarda. Bakın, yıllardır harabe olan İstanbul Kapalı Çarşı'nın bir küçüğü olan Kapalı Çarşı'yı restore ediyoruz. Hiç gözümüzün yaşına bakmıyoruz. Şu kadar para gider demiyoruz. Silkelemeye rağmen o paraları da buluyoruz.
Bulacağız da. Şimdi bu yeni hamam 1720 Musa Balı oğlu Mustafa Bey. Musa Balı'yı önceden yine benden duymuşsunuzdur. Musa Balı konağını yıkılmaktan kurtaran da bu kardeşiniz. O sokak antik kentten kalma bir sokaktır ve çok değerli bir bölgedir. Musa Balı konağı da 500 yılı aşkın bir konak, çok değerli bir konak. Onu da ben restore ettim. Bütün Türkiye'ye tanıtmak için de onun altında kebap yaptım hatırlarsanız. Ve şimdi Kapalı Çarşı'dan sonra bu tarafı. Hepinizin bildiği İstanbul Kebap Salonu ya da eski onbaşıların olduğu yer, o asma altının olduğu o bölgeyi de restore etmeye başlayacağız. Buralar çok kıymetli. Sarıyakup Mahallesi gerçekten tarihi bir yer. İşte Osmanlı burada yaşamış. Kaç tane hamam var, kapalı çarşı var, çok değerli eserler var. Hem Cumhuriyet'in hem Osmanlı'nın bunların tamamını ayağa kaldırmak, bir ileriki nesle taşımak gibi bir görevimizi büyük mutlulukla yapıyoruz. Bu ilk müzemiz değil, son müzemiz de olmayacak. Bakın Bülent Ecevit Müzesi'ni açtık. Şimdi bu müzeyi açıyoruz. Yakında Adanalı çok değerli sanatçı, çok önemli filmler yapmış, Umud'u tekrar çekmiş Adana'da olan hepimizin çok saygı duyduğu hemşerimiz Yılmaz Güney Müzesi de yakında geliyor. Müslüm Gürses, Hürriyet Yenibey taraflarında oturmuş bir değerimiz. Şimdi ben diyorum ki Urfalılar, Siverekliler Yılmaz Güney'e sahip çıkıyor. Ben diyorum ki hiç sahip çıkmayın. Bir adamın doğduğu yer memleketi değil. Bir adamın kültürünü aldığı yer, yeşerdiği yer, sanatını aldığı yer, yetiştiği yerdir memleket. Ve sonuç itibariyle hem Müslüm Gürses hem Yılmaz Güney bütün kültürünü Adana'da almıştır. Dolayısıyla ikisi de çok değerli hemşerimiz. Eğer ailesini ikna edebilirsek Müslüm Gürses'in, şimdi konuşuyoruz biraz ikna olmuş değiller, oradaki evini de satın alıp bir Müslüm Gürses müzesi de kazandırmaya niyetimiz var, onu söyleyeyim.
Şimdi sevgili vekillerim, çok değerli başkanlarım, bunları silkelemeye rağmen yapıyoruz. O da başka bir iş. Dünyada böyle bir şey hayatta görülmemiş. Yani siz bir tek siyasal partinin belediye başkanlarının hizmetlerini engellemek için engeller koyacaksınız. Bu dünya tarihinde görülmüş bir şey değil. Türkiye'de görülmüş bir şey değil. Biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Türkiye Belediyeler Birliği olarak Çalışma ve Sosyal Bakanı'na gittik. SSK oraya bağlı ya. İşte dedik, konuştuk konuştuk filan. Ben söz alınca dedim ki siz bu borçların bizim borçlarımız olduğunu söylüyorsunuz. Vatandaşa böyle açıklama yapıyorsunuz. Oysa bunlar doğru değil. Bu borçlar belediyelerimizin devraldığı borçlardır. Ve ben bir tablo hazırlatmıştım. Tam 350 milyon dolar benim sadece devletten aldığım borçlara ödediğim para 350 milyon dolar. Bugünkü parayla 10 milyar Türk lirası. Banka borçları, SSK, vergi ve emekli sandığına birikmiş borçlara ödediğim para. Peki ben bugünkü parayla 10 milyar para ödemişim. Müteahhit borçları hariç. Onları da saysam rakam daha yükselecek. Benim 2 milyar SSK borcum var. 2 milyar da faiz var. Bak ya biz devletiz dedim. Siz bir sürü iş adamının faizlerini siliyorsunuz. Kime hizmet ediyoruz biz? Millete hizmet ediyoruz. Dolayısıyla bunları yapılandırın. Yine her zaman olduğu gibi Türkiye'de sık sık yaptığınız gibi bir yapılandırma çıkarın. Belediyeler bunu ödesin. Ondan sonra kaynaktan kesin. Şimdi siz belediye gelirlerinin %50'sini keseceksiniz. Hangi belediye iş yapabilir? Siz bizim belediyelerimizin iş yapmasını engellemeye çalışıyorsunuz. Sayın Bakan dedi ki biz dedi çok tarafsız davranıyoruz. Vallahi kusura bakmayın dedim. Millet bunu böyle algılamıyor. Siz binlerce belediye varken 6 Cumhuriyet Halk Partili belediye haciz götüreceksiniz ve tarafsız davranıyor diyeceksiniz. Ve hiç olmamış bir şekilde yukarıdan paramızı keseceksiniz. Kusura bakmayın, bunu Türk milleti Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin önünü kesmek gibi algıladığını burası söylüyor. Siz ne derseniz deyin. Türkiye halkı böyle algıladı. Doğru değil mi arkadaşlar? Böyle algıladı. Bunu değiştirebilirsiniz. Bu algıyı değiştirebilirsiniz. Bunun da yolu yine yapılandırma çıkarıp eski faizleri silip yeni faizlerle yapılandırın. Ya insaf, insaf. %50 faizle bizden para kesecekler. %50 faiz. Ya biz Türkiye'de neler yaptığınızı biliyoruz. Kimin SSK borcunu, kimin vergi borcunu affettiğinizi de biliyoruz. Biz affedin de demiyoruz. Geçmişten aldığımız çok yüklü borçları ödediğimiz için bunlar kaldı. Ve dolayısıyla bunlar kaldı derken bunun tamamı da bizim değil. Onun atıyorum 1.8 milyar borcun 700 küsur milyonu benden önce kalma, 1 milyar da bizden kalma. Ama dediğim gibi bir 10 milyara yakın bugünkü parayla para ödediğimiz için kaldı. Balkondan bizi dinleyenlere selam olsun kardeşlerim. Evet sevgili kardeşlerim, Türkiye çok ciddi bir yerden geliyor. Başkanımız bahsetti. Bunu aşacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıdır. Türkiye'ye moral kazandıracak, stresten kurtaracak, kaostan kurtaracak bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıdır. Bir değişim şarttır. Türkiye'de 23 yıldır yorulan ve artık sadece karşı tarafı engellemek, kendi aleyhinde konuşanları susturmak adına uygulama yapan bir hükümetin gitmesi yerine insan haklarına saygılı, kadın haklarına saygılı, emeğe saygılı, hukukun üstünlüğünü önde tutan, tam demokrasi, tam bağımsız Türkiye diyen bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı gelmelidir. Çözüm vardır, çare Cumhuriyet Halk Partisi diyorum. Çaresi var, o da CHP, Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum sevgili kardeşlerim. Ayağım bana takıldı. Ben 45 dakika sonra geleceğim dedi bundan sonra açılışlara. <laughs> Ben çok gecikmeyi seven, bekletmeyi seven bir insan değilim. Onun için de hepinizden özür diliyorum. Fakat bir program geç bitti. Bugün programda çok, İnşallah saat 3'te bir açılışımız daha var. Çok birlikte açılışlar. Sürekli ülkemizde bir böyle üzüntülü haberler olduğu için açılışlarımızı yapamıyoruz. İnşallah sık sık açılışlarla buluşacağız, buluşturacağız. Emin ellerdesiniz. Adana emin ellerde. Silkelemeye rağmen biz diyor ya, ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız. Yol bulamazsak da Everest tepesini de aşarız, yol da açarız, hizmet de yaparız. Vatandaşın gönlünü de kazanmasını biliriz sevgili kardeşlerim. Tekrar hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve açılışımıza geçiyoruz. Bölge muhtarlarımızı, milletvekillerimizi, ilçe belediye başkanlarımızı, il başkanımızı, il kadın kolları başkanımızı, ilçe başkanlarımızı sahneye davet ediyoruz. Sevgili misafirler, rica edelim basın mensuplarımıza engel olmayalım lütfen.
Minik kardeşlerimizi sevgiyle selamlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ilgileri için. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz sevgili Adanalılar. Çok teşekkür ediyoruz bugün bizlerle birlikte olduğunuz için. Saat 3'teki mahalle merkezi açılışımızda sizleri de bekliyoruz. Teşekkürler.